yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi sabahı Las Vegas'ın hareketli sokaklarında yirmi iki yaşındaki Lesly Palacio'nun izi kayboldu. Neşeli bir hemşirelik öğrencisi olan Lesly, bir gece önce arkadaşlarıyla eğlenmek için evden çıkmış, ailesine keyifli bir akşam geçireceğini söylemişti. Ancak sabah olduğunda telefonları cevapsız, mesajları yanıtsız bıraktı. Endişeye kapılan ailesi polise başvururken, Leslie'nin son anlarına dair ipuçları karanlık bir sırrın perdesini aralayacaktı. Sessiz Gece YouTube kanalının Kan Kokusu serisi hazırsanız başlıyor. Lesly Palacio, Las Vegas, Nevada'da doğmuş, Meksika kökenli bir genç kadındı. Beş kız kardeşten ikincisi olan Lesly, ailesiyle yakın bir ilişkiye sahipti ve ailenin neşesi olarak tanımlanıyordu. iki bin on yedi yılında Basic Academy of International Studies'den mezun olmuş ve flebotomist olmak için eğitimini tamamlamıştı. Bu uzmanlığı açmamız gerekirse, bu kişiler çocuklarda ve yetişkinlerde kan alma işlemini gerçekleştirmek üzere eğitilmiş olan tıp uzmanlarıdır. Lesly, dışa dönük, neşeli ve yardımsever bir kişilik olarak biliniyordu. Özellikle pandemi sırasında ailesiyle birlikte egzersiz yaparak ve küçük kız kardeşlerine destek olarak günlerini geçiriyordu. Ailenin polise verdikleri bilgiye göre yirmi sekiz Ağustos gecesi kız kardeşi Kareli ve arkadaşlarıyla dışarı çıkmayı düşünmüş, ancak hazırlanması uzun sürdüğü için kardeşinin dahil olduğu grup onu beklemeden çıkıp gitmişti. Bunun üzerine kız başka bir arkadaşıyla buluşacağını söyleyerek evden ayrılmış. Gece boyunca kardeşiyle mesajlaşarak kiminle olduğunu söylemeden sadece gittiği yerleri söylemişti. Fakat sabaha karşı kardeşine gönderdiği "söyleyecek önemli bir mesajım var" iletisinden sonra onunla bir daha iletişim kurulamamıştı. Kareli, ablası Leslie'yi defalarca arasa da telefonu kapalıydı ve ona ulaşamıyordu. Bu durum kızın bilinen davranış kalıplarının oldukça dışında endişe verici görünüyordu. Aile son olarak gittiğini bildikleri yere baksa da ondan bir iz bulamamıştı. Metropolis Departmanı, ülke genelindeki polis ve kolluk kuvvetlerinin hızla terk ettiği bir şeyi yapıp yetişkin birinin kayıp olarak aranması için en azından yirmi dört saat beklemeleri gerektiğini söyledi. Eskiden bu bekleme süresi yaygın olarak uygulanan bir kural ya da rehberdi.
Fakat sonunda emniyet güçleri bu politikanın gerçekten kayıp kişilerin bulunmasında hayati saatlerin boşa harcanmasına yol açtığını fark etmiş, çoğu zaman da bunun kötü sonuçlandığını görmüştü. Artık zaman değişmiş, cep telefonu kullanımı arttıkça ve iletişim kolaylaştıkça bu durum daha da belirginleşmişti. Üstelik bir kişinin ailesinin ve arkadaşlarının gerçekten kayıp olup olmadığına en iyi onların karar vereceği düşüncesi eski politikanın insan gücü ve bütçe endişelerinin önüne geçmişti. Fakat o günlerde bütün dünyayı etkisi altına almış olan pandemi sebebiyle personel ve bütçe sıkıntıları yaşanıyordu. Polisler bu sebeple Palacio ailesinden sürenin dolmasını beklemeleri istedi ve aile elleri boş bir şekilde karakoldan ayrıldı. Yine de aile bu bir günlük süreyi bomboş geçirmek niyetinde değildi ve kızın arkadaşlarıyla iletişime geçip onun kiminle görüşmüş olduğunu bulmaya çalıştılar. Arkadaşlarından biri Leslie'yi o gece aynı zamanda çocukluk arkadaşı da olan Eric Rangel Ibarra ile gördüğünü söyledi. Palacio ailesi ve Rangel Ibarra ailesi uzun yıllardır birbirlerini tanıyan iki aileydi ve hatta Eric'in annesi aynı zamanda Leslie'nin de vaftiz annesiydi. Hemen ailenin babası Jose'yi arasalar da ona ulaşamadılar. Daha sonra ailenin evlerine giden Araceli, Eric'in annesi ve kız kardeşini bir kamyonetin arkasına mobilya yüklerken gördüler ve aile ne oğullarından ne de Leslie'den haberleri olmadığını söyleyerek biraz ilgisiz davrandı. Ertesi sabah olup da Leslie halen ortaya çıkmayınca aile tekrar polise gidip kayıp başvurusunu tekrarladı. Polisler bu sefer olayın üzerine gideceklerini söyleyerek kızın mesajlarından yola çıkıp gittiği mekanların kamera görüntülerini incelemeye başladılar. Ulaşılan görüntülerde saat on iki buçuk civarlarında Leslie, arkadaşı Eric'le birlikte Longhorn Casino'nun otoparkının parkına girmişti. Bu mekan diğer kasinolara kıyasla nispeten daha sakin bir ortam vaat ediyordu ve ikili makinaların arasından geçip içerideki restorana ilerledi. Yemeğin yanında biraz alkolde alan ikili, güzel bir akşam yemeği sonrası birlikte kasinodan ayrılıyordu. Bu esnada Leslie'nin elinde bir poşet vardı ve ikili sarhoş gözükmüyordu. Daha sonra bu poşette yemeği bitiremedikleri yemeklerin olduğu anlaşıldı. Leslie pandemi nedeniyle maskesini takmış, Eric ise maskesini takmamıştı ve yüzü açık bir şekilde gözüküyordu.
Yaklaşık bir buçuk saatlik bu yemek sonrası ikili, dostça bir sohbet eşliğinde aracın başına doğru gelmişti. Yetkililer ikilinin evlerine döneceğini düşünse de saatin çok geç olmasına rağmen onlar Potter's Bar and Grill'e doğru yola çıkmış, saat ikiyi biraz geçerken mekana giriş yapmıştı. Biraz daha alkol ve sohbetten sonra buradan da çıkmışlardı. Birçok insanın artık günün bittiğini düşünüp evlerine döneceği saatlerde Leslie ve Eric soluğu başka bir mekan olan Bourbon Street Spor Barı'nda almış ve biraz daha alkol tükettikten sonra oradan da ayrılmışlardı. Görüntüler buraya kadar oldukça olağan ve hayatın akışına uygun gözüküyordu. Fakat polislerin bir gün sonra alacakları yeni bir ihbar bu olay ile bağlantılı önemli bir detayı içerecek ve görüntülerin devamına ulaşmalarını sağlayacaktı. Leslie'ye ait görüntüleri inceleyen polisler bir gün sonra iki kişi hakkında daha yeni bir kayıp ihbarı aldı. Bu ihbar, Leslie ile en son görülen Eric ve onun babası Jose hakkındaydı. Kayıp Büro Amirliği bir Eylül günü bu kayıplar ve Leslie olayını birleştirmiş, çevre birim ekiplerine kayıp kişiler için bir arama emri bildirisi yayınlamıştı. Polisler, Rangel ailesinin evine gelerek etrafı incelediklerinde yeni görüntülere ulaştı. Güvenlik kamerası kayıtları aracın saat altıdan kısa bir süre sonra eve geldiğini gösteriyordu. Görüntülerde Leslie'nin ayakta duramadığı ve yanındaki güvenilir arkadaşı Eric'ten destek alarak eve girdiği gözüküyordu. Evde Eric'in babası, annesi ve kız kardeşi de vardı. Fakat kimse ikilinin eve geldiklerini fark etmemişti. Adam kendini savunamayacak durumdaki Leslie'yi yatak odasına götürmüş ve genç kızın hayatını kaybetmesine sebep olacak korkunç bir olay yaşanmıştı. Yaklaşık bir saatin ardından görüntüler oldukça rahatsız edici bir hale geliyordu. Eric ve babası Jose, Leslie'nin cansız olduğu değerlendirilen bedenini taşıyarak aracın arka koltuğuna koyuyorlardı. Eric aracı alarak evden uzaklaşıyor. Ardından Jose de merdiven ve evin girişini yıkayarak muhtemel kanıtları ortadan kaldırıyordu. Polis zaten kayıp olarak aranılan Leslie'nin yanında en son görülen Eric'in yaşadığı ev için arama izni çıkarmış. Bu görüntüler bunun üzerine gelmişti. Bu ev yetkililerin tahmin ettiği gibi bir suç mahalliydi ve ekipler evin içerisine girdiklerinde tek kullanımlık eldiven ve bolca temizlik malzemeleriyle karşılaştı.
Bunun yanında evin içerisinde keskin bir çamaşır suyu kokusu vardı. Burada temizlik yapılıp delil karartıldığı açıkça belli olsa da gözlerden kaçan ayrıntıları tecrübeli dedektiflerin keşfetmesi pek uzun sürmedi. İlk olarak temizlik paspasının üzerinde kan lekesi bulundu. Ekipler Eric'in odasına çıktıklarında sanki kasıtlı olarak dağıtılmış gibi duran bir oda buldular. Hemen hemen her şeyin yeri değiştirilmiş, yatağın çarşafı sökülmüştü. Yine de yatağın kendisinde birkaç koyu leke tespit edildi. Yerde Eric'e ait bir müşteri kartı ve askıdaki gömleğinde birkaç damla kan lekesi bulundu. Adamın cüzdanı aynı yatağın üzerindeydi. İçerisinde para bulunmasa da kimlik ve ehliyeti oradaydı. Banyoda incelemeye devam eden ekipler yerde iki adet kan sıçraması buldu ve bulunan bütün kan izlerinden örnekler alınıp laboratuvara incelenmesi için yollandı. Bu deliller, baba ve oğlun kaçışının ardındaki karanlık nedeni gözler önüne seriyordu. Yetkililer ikili için tutuklama emri çıkarmış, dönemin şartlarına uygun olarak muhtemel maskeli hallerinin de bulunduğu görüntüler oluşturulup bölge halkı ve basınla paylaşılmıştı. Bu görüntüler sonrası Eric'in bir arkadaşı polisi arayarak onunla alakalı işe yarayacak bir bilgi verdi. Onunla beş altı yıldır görüştüğünü söyleyen adam birkaç hafta önce bir barda karşılaştıklarını hatırladığını belirtti. Bu karşılaşmada Eric sarhoştu ve onun yanına oturup sohbet etmeye başlamıştı. Konuşma bir noktada Eric'in iyi arkadaş olduklarını ve bir gün başı sıkışırsa ona yardım edip edemeyeceğini sorduğu bir yere gelmişti. Adam sarhoş arkadaşını kırmamak için tabii ki biz arkadaşız diyerek geçiştirmişti. yirmi dokuz Ağustos sabahı tanımadığı bir numaradan bir telefon aldığını, arayan kişinin Eric olduğunu ve ona verdiği sözü hatırlatıp yardıma ihtiyacı olduğunu söylemişti. Adam ondan kendisine biraz benzin getirmesini istiyordu. Bunu neden kendisinden istediğini sorduğunda kameralara yakalanmak istemediğini belirtmişti. Fakat bu cevap başka bir soruyu beraberinde getirmiş ve neden kameralardan kaçındığının cevabını da vermesi gerekmişti. Eric evinden iki yüz kilometre uzakta Utah'ta olduğunu ve bir kadının hayatına son verdiğini söylemişti. Sesi oldukça endişeliydi ve adam duyduklarının bir şaka olduğunu düşünüp ne dedin diyerek tekrar sormuştu. Bunun üzerine ciddiyim, bir kadının hayatına son verdim ve şu anda aracın arka koltuğunda yardımın lazım demişti.
Adam, böyle bir şeyin içerisine girmek istemeyeceğini söyleyerek ona yardımcı olamayacağını belirtmiş ve telefonunu kapatmıştı. Eric Leslie'nin cansız bedeninden kurtulduktan sonra geri dönüp babasını da almış ve ikili bilinmeyen bir yere doğru yola çıkmıştı. O günden sonra ne bir kredi kartı hareketi ne de telefon sinyali tespit edilemedi. Kimse onları görmemiş ve nerede olduklarını bilmiyordu. Üstelik Jose'nin eşi ve kızı onların ortadan kaybolması ve evdeki yaşananlardan haberi yokmuş gibi duruyor, şaşkınlıkları yüzlerinden okunuyordu. Polis ikiliyi ne kadar arasa da onların araçlarını Kaliforniya'daki Perris'te bir otobüs terminalinde buldu ve Riverside County Şerif Ofisi tarafından delil olarak el konuldu. Araçta Leslie'ye ait kesin bir biyolojik iz bulunamasa da lastiklerdeki toprak cansız bedenin bulunmasına yardımcı oldu. Polis, aracın lastiklerindeki toprağı analiz ederek Leslie'nin cansız bedeninin bulunduğu yerin Valley of Fire Devlet Parkı yakınlarındaki Moapa Vadisi olduğunu tahmin etti. Ekipler havadan ve karadan geniş çaplı bir arama başlattı. Kaybın üzerinden geçen on iki günün sonunda dokuz Eylül günü Leslie'in kalıntıları Moapa Vadisi'ndeki Valley of Fire Eyalet Parkı yakınlarında keşfedildi. Burası evinden yaklaşık yüz kilometre bir uzaklıktaydı. Kalıntılar toprak bir yolun yaklaşık yedi yüz elli metre aşağısında bir çalının ardına gizlenmişti. Sıcak havanın etkisiyle beden kötü durumdaydı. Böcekler ve vahşi hayvanlar büyük zarar vermişti. İlk incelemelerde bedenin alt kısmı çıplak, iç çamaşırı düzgün olarak giyilmemiş, tek bacak kısmından iki bacağın geçirildiği görüldü. Kadının görüntülerdeki kot pantolonu yakınlardaki başka bir çalılığın içerisinde bulundu. Cansız beden otopsi yapılması ve kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için incelemeye gönderilmiş olsa da yapılan tüm incelemelere rağmen kesin ölüm nedeni tespit edilemedi. Bu bulgu aileye haber verildiğinde zaten umutları pamuk ipliğine bağlı olan yakınları gözyaşlarına hakim olamadı. Sevenleri Leslie için hazırlanan anma törenine katılıp gözyaşı döktüler ve onun ruhunun huzura kavuşabilmesi için dua ettiler. Polisler ise Meksika'ya kaçtıklarını değerlendirdiği Eric ve Jose'nin peşindeydi. Aramalar devam ederken olayın üzerinden üç ay geçmiş ve beklenmedik bir şekilde Jose Rangel Ibarra on dokuz Ocak iki bin yirmi bir günü Meksika sınır kapısına gelerek Amerikalı birliklere teslim olmuştu.
Adam hemen tutuklanmış ve dava ile ilgilenen karakola bu durum bildirilmiş, onlar da gelip sorgulamak üzere Jose'yi teslim almıştı. Adam susma hakkını kullanmak istediğini ve ailesini görmek için döndüğünü söyledi. Oğlu Eric hakkında da verebileceği tek detayın birlikte kaçtıkları, Meksika'da ayrı düştükleri ve iki aydan fazla bir süredir ondan haber alamadığını söylemek olmuştu. Polislere üzerinde çalıştığı daha yumuşatılmış bir hikaye anlatsa da izlediği kamera kayıtları sonrası hikayesinde bariz değişiklikler yaptı. Anlattığına göre Jose o sabah erken kalkmış ve garajda bazı işlerini yapıyordu. Eşini kiliseye götürecekti ve açıkçası orada vakit geçirerek oyalandığını belirtmişti. O sırada evin önüne yanaşan aracın motor sesini duymuş, Eric ve Leslie'nin sendeleyerek eve girdiklerini fark etmişti. Yaklaşık yarım saat sonra Eric'in üst kısmı çıplak bir halde Leslie'nin cansız bedenini bir çarşafın üzerinde merdivenlerden sürüklediğini görmüştü. Eric'e neler olduğunu sorduğunda kızın aşırı dozdan hayatını kaybettiğini öğrenmişti. Jose o anda paniklemiş, eşi ve kızı uyanıp olayın içerisine dahil olmasınlar diye Eric'e bedenin evden çıkarılmasında yardım etmişti. Kızın bedenine baktığında onun üzerinde kan lekesi görmediğini hatırlıyordu. Kızın pantolonu üzerinde değildi ve iç çamaşırının garip bir şekilde yukarı çekili olduğunu görmüştü. Oğluna yardım edip cansız bedeni araca koyduklarını ve ardından merdiven ve evin önünü yıkadığını söyledi. O anda bilinçli olarak delil karartmaya çalışmadığını, sadece şokta olduğunu ve bir şeyler yapmaya çalıştığını söyledi. Oğlu, cansız bedenden kurtulmak için Utah'a gideceğini söyleyerek uzaklaşmış, o da diğer kızının yakınlardaki evine gitmişti. Bir süre sonra Eric de oraya gelmişti ve adam onu görmeyi beklemediğini söylemişti. Eric delirmiş gibi davranıyor, bağırarak birisine ya da kendine zarar vereceğini söylüyordu. Bu olayın ortaya çıkmasıyla kendilerinden intikam alınacağını duyan Jose, oğluyla kaçmayı seçmişti. İkisi eve geri dönüp ellerindeki bütün nakiti alarak önce Kaliforniya'ya, oradan da akşam saatlerinde sınırı geçerek Meksika'ya gittiklerini söyledi. Eric yol boyunca neler olduğunu anlatmak istememiş. Sadece Leslie'nin oldukça sarhoş olmasına rağmen aşırı miktarda yasaklı madde tükettiğini söylemişti. Jose, bildiklerinin bu kadar olduğunu söyleyerek delil karartma ve yardım yataklık suçlamalarını kabul edip bir anlaşma talep etti. Mahkeme gününü beklerken yaklaşık yedi ay tutuklu kalmış, yaptıklarından dolayı sadece iki yıl ceza almıştı. Üstelik tutuklulukta geçirdiği sürede cezasından düşülecekti ve sadece iki ay daha hapiste kaldıktan sonra tahliye edilerek serbestçe hayatına geri döndü.
Bu karar ve cezanın düşük kalması toplumun büyük tepkisini çekmişti. Üstelik bazı yargı mensupları bile bu duruma tepki göstermiş, başsavcı yardımcılarından birisi Nevada yasama organının bu konuda bir şeyler yapması gerektiğini söyleyip, kızın bedeninin oraya bırakılmasının kabul edilemez olduğunu belirtmişti. Sonuçta kızın hayatına son veren o olmasa da, böyle bir şeye yardım etmenin hafif bir suç olmaması gerektiği toplumun ortak görüşü olarak dillendiriliyordu. Leslie'nin ailesi basına yaptıkları açıklamada, Jose'nin hapiste devlet tarafından zorunlu tutulan bazı kurslara katıldığı ve bu durumun ceza süresinin azaltılmasına izin verdiği, bu saçmalık sebebiyle her şeyi anlatmamış ve en az oğlu kadar suçlu olan adamın erkenden salındığını açıkladılar. Üstelik asıl suçlu Eric ise halen yakalanamamış ve o gece yaşananlar cezasız kalmış gibi duruyordu. Onun hem Meksika'nın Chihuahua hem de Durango eyaletlerinde görüldüğüne dair haberler olsa da şu ana kadar yetkililerden kaçmayı başarmıştı. Leslie'nin ailesi ise topluluktan herhangi bir bilgi için yardım istemeye devam ediyordu ve aynı yıl In Pursuit with John Walsh adlı televizyon programı Eric Rangel Ibarra'yı konu alan bir bölüm yayınladı ve şüphelinin fiziksel özelliklerini paylaşarak kamuoyundan yardım istedi. Nevada Eyalet Polisi'nin Fugitive Friday sosyal medya kampanyası da Eric'in Meksika'nın Durango bölgesinde görüldüğüne dair ipuçları paylaştı. Başlatılan insan avının Eric'in ailesinin desteğiyle bir yerlerde saklandığı düşünüldüğü için başarısız olduğu değerlendiriliyordu. Fakat dört yıl süren bu amansız takibin ardından Temmuz iki bin yirmi dörtte bir dönüm noktası yaşanmış, Eric Rangel Ibarra, Meksika'nın Querétaro kentinde Interpol tarafından yakalanmıştı. Las Vegas Polis Departmanı otuz Ağustos günü heyecan verici bu bilgiyi doğrulamış. Fakat onun ülkeye iade sürecinin uzun sürebileceği belirtilmişti. A B D ve Meksika arasındaki ekstradisyon anlaşması süreci karmaşık ve uzun bir hale getiriyordu. Eric, Meksika'da bir yargıç önüne çıkma hakkına sahipti ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sunduğu delillerin Meksika Dışişleri Bakanlığı tarafından incelenmesi gerekiyordu. İki ülke arasındaki ilişkiler iyi olsa da iade sürecinde bazı garantilerin sağlanması zorunluydu. iki bin ondan bu yana yüzlerce suçlunun iadesi sağlanmış olsa da Eric'in davasında ölüm cezası veya ömür boyu hapis gibi cezaların uygulanamayacağı şartı süreci daha da karmaşık hale getiriyordu. Nevada'da idam cezası bulunsa da eyalet iki bin altıdan beri kimseyi idam etmemişti. Bu nedenle Eric'in iade edilmesi durumunda uzun bir hapis cezasıyla karşı karşıya kalması bekleniyor.
Palacio ailesinin avukatı, hızlı bir iade süreci umuyoruz ve her duruşmada orada olacağız diyerek kararlılıklarını bir kez daha dile getirdi. Araceli, daha önce defalarca kızımın davası cezasız kalamaz diyerek duygularını ifade etmiş, Las Vegas toplumu, özellikle Latin kökenli aileler, Leslie'nin anısını canlı tutmak için anma törenleri ve sosyal medya kampanyaları düzenlemişti. Eric Rangel Ibarra'nın Querétaro'da yakalanması, Lesly Palacio'nun anısını yaşatanlar için bir zaferdi. Ancak hikaye henüz bitmemişti. Meksika'daki gözaltı, Eric'in Las Vegas'ta mahkemeye çıkacağı günün sadece bir başlangıcıydı. Leslie'nin ailesi, özellikle annesi Araceli ve kız kardeşi Kareli, dört yıl boyunca taşıdıkları acıyı bir nebze olsun hafifletecek adaleti bekliyordu. Eric'in iade edilmesi durumunda cinayet ve delil yok etme suçlamalarıyla yargılanması bekleniyor. Ancak Leslie'nin ölüm nedeninin hala belirsiz olarak sınıflandırılması davanın sonucunu karmaşıklaştırabilir. Clark County adli tabibinin ölüm nedenini belirleyememesi Eric'in savunmasında bir avantaj yaratabilir. Ancak video kanıtları ve diğer deliller suçlamaları güçlendiren önemli unsurlar olarak ortada durmaya devam ediyor. Gelişmeleri yine buradan sizlerle paylaşıyor olacağım. Bunu kaçırmak istemezseniz kanala abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Lesly Palacio'nun gülüşü Las Vegas'ın ışıltılı gecelerinde bir bahar esintisi gibiydi. Neşesi ailesinin yüreğinde sıcacık bir yuva, sesi küçük kız kardeşlerinin umutla attığı her adımda ilham verici bir melodiydi. Ancak sıcak bir Ağustos sabahı o ışık ansızın sönüverdi. Geride bıraktığı sessizlik, annesi Araceli'nin gözyaşlarında, kız kardeşi Kareli'nin çaresiz aramalarında ve bir topluluğun bitmeyen adalet çığlığında yankılandı. Hayalleriyle geleceği kucaklayan ve gökyüzündeki yıldızlar gibi parıldayan Leslie, annesinin yüreğinde sönmeyecek bir ateş olarak yanmaya devam edecek. Bizler de onun hikayesini anlatarak kısa yaşamına bir saygı duruşu sunuyoruz. Zamansızca kaybettiği ruhunun huzur bulması dileklerimle ben Sessiz Gece. Videomuzu beğenerek bizlere büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak, başka bir videoda görüşmek üzere kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.